Yepyeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün elli tane artı altı M D aldık. Onları artı yediye sonra sekize sallayacağız. Ee, öncelikle hepsini üç nokta yediden almadım. Şu son on iki taneyi üç nokta sekiz ve üç nokta dokuz dokuzdan çektim. Geri kalanını üç nokta yediden aldım. Burada tam elli tane var. sekiz, on altı, otuz iki, kırk, kırk dört, kırk yedi, elli. elli tane M D'miz var. Şimdi şunları A üçe geçelim. Şöyle bir biz kırk beş tane kağıt çekelim. Aman dörtte sıfır ne ya? M D'nin herhalde basma oranıyla alakalı bir sıkıntı var ya. Yani item'dan item'a değişiyor herhalde bu basma oranları. Yani bizim elli tane de minimum glaive hesabıyla yapıyorum. Bir on altı on yedi tane falan çıkarmamız gerekiyordu. Bir tane bastık. Şuradan bir on tane çıkartırsak güzel kar elde etmiş oluruz. Gerçi on tanesi yüz on para yapıyor. Ne kar elde ediyorsak. yüz doksan M para harcamışız buraya. yüz doksan M parayla biz gidiyorduk on yedi tane artı yedi M D alıyorduk zaten. on sekiz tane. Hani bildiğin şu an yaptığımız tamamıyla saçmalık ya. Baksana baba, geçmiyor, geçmiyor, geçmiyor. Millet boşuna artı alttan satmıyormuş bunları.
Baksana. M'den var ya tebeşir oldu gitti para. Bize beş tane verirse belki. İki tane daha ver be. On dört tane basmışız. yüz kırk M, yani elli M bir zararımız var burada babalar. elli M zararımız var. Bak bir sayfa attık sadece. Ya gidip şunları on M'den toplasaydık yüz kırk M çiçek gibi çıkmış olacaktık şimdi. on dört tane bastık. on dört çarpı iki nokta dört eşittir otuz üç M, buna yine bir basma parası harcamamız gerekiyor. Bizde otuz üç M edecek bir şey yok. Yan çara girip bakmam lazım. Server beş bizim evimiz evimiz. Şimdi Burada paramız var. Çarları sirkeledim. Şunun kadar para çıktı. Atalım. Ee, on dört tane var. altı tane burada. Bize lazım olan sekiz tane. sekiz tane buz çekelim pazardan. Güzel, uygun fiyatlı, dolandırıcı olmayan bir arkadaşımızdan sekiz tane buz çekelim. on dört olur. Bize bir dört tane daha ver ya. Bir tane daha ver. on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. yirmi bir, tamam. Nasıl zekiyim ama bire bastım, sonra dedim altıya bastım yedi tane alacağım diye. Buradan bir şeye kadar yürüyelim. Merdivenlerin tepesine. İşten bir alalım. Tamam. Başladık babalar. Bunlardan dokuz çıkartırsak o da güzel. O da güzel. Takarım. Var yoruma. dokuz itemimiz olmadı demeyiz. Bu arada şu sırada ilk sıralardan ilk dörtte beşte sekiz alırsak e, bırakacağım. Bu sefer zorlamayacağım. En azından masadan bir elli altmış hem karla kalkalım. Bismillah.
Agartha'da da çok basıyordum. Evet. Pardon, altarda. Alt tarafı bir tane vereceksin beş yüz sıradan. Şu alt tarafı da yetmiş M okutacağız. iki yüz elli M. Güzel baba. elli M karla kalkacağız masadan. on bir M'den satarız alt tarafı altmış altı M. Buradan da kardeşim şunu da yüz altmış yüz yetmiş M'den satsak iki yüz yirmi iki yüz otuz M civarı para gelir. Bir de buraya harcadığımız var. Ruslara. otuz üç M de ona gitti. Bunun şansı yüzde on bir ha. Yani on tane de bir tane demek kısacası. Tabi öyle işlemiyor da o, hani yani on tane de bir tane gelir diye düşünüyorsun. Bu bir batış videosu oldu ya. Bu sefer kötü zarar ettik. Biz baba Glave'den devam. M D bize göre değilmiş. Vallahi pazardan alsaydık daha iyiydi ya. Hani ben böyle bir şey görmedim. Yaktığımız M D'ye bak. on dört tane. Kıpkırmızı amına koyayım.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Her zaman bir çıkış yapacak halimiz yok. İlla ki batacağız da. Bunları da atmamız gerekiyor. Takipte kalın. Hoşça kalın.